Kadınlar markaları seçerken bu sadakate yemin etmiş markalarla devam etmeliler. Diğerlerine de gereken cezayı kesmeliler, böyle düşünüyorum.
Zaten önümüzdeki 5 yıl içerisinde çok büyük ihtimalle dünyadaki markaların %47'si bu tarz anlamlı ve değerli projeler yapmadıkları müddetçe yok olacaklar.
Yarısı.
Evet.
%47 hocam çok yüksek.
Evet, çok ciddi bir oran.
Evet. Çok ciddi bir oran. Çünkü artık amaç, hedef, iyi kalplilik konuşmak zorundayız. Kolektife hayrı konuşmak zorundayız. Sadece bütçe konuşamayız. Pandemiyle birlikte bunu çok fazla gördük. Hepimiz kendi özümüzle bağ kurmaya başladık ve niye bu hayattayız dedik.
O kadar doğru ki.
Aynı şey markalar için de geçerli. Rafa gittiğinizde artık ben bu markayı niye alayım ki? Sadece saçınızı çok güzelleştirdiği için mi alacaksınız? Yoksa onu aldığınızda bir çocuğun, bir annenin hayatını dönüştürdüğünü bildiğiniz için mi
Veya
Pandemiyle.
alacaksınız?
Tabii tabii.
doğaya saygılı veya kadına, yani kadınla ilgili herhangi bir konuda suya sabuna dokunuyor mu?
Doğaya, evet.
Değil mi?
Aynen öyle.
Bunlar önemli aslında asetler baktığımız zaman.